Hocam, benim ergen full şarjlı bir powerbank gibi ama doğru prizi bulamıyor. Enerjisini neye harcayacağını şaşırmış durumda.
Bu cümle size de tanıdık geliyorsa aradığınız adaptör gönüllülük olabilir. Kendi odasında kendi dertlerinde boğulurken canı sıkılan o genç birdenbire bir görev buluyor. Bu görev bir hayvan barınağında patileri sevmek de olabilir. Kodlama bilgisiyle bir sivil toplum kuruluşuna web sitesi yapmakta. Önemli olan kendi küçük dünyasından çıkıp daha büyük bir hikayenin kahramanı olması. İşte o an beyni sosyal medyadan alınan hiçbir like'a benzemeyen bir ödül salgılıyor. Gerçek bir işe yaramanın getirdiği o harika tatmin duygusu. Bu sanal oyunlarda değil, gerçek hayatta kazanılmış bir level up'tır. Ona bu oyunun yolunu göstermek size düşüyor ama zorla değil. İlhamla. İlgi alanları sizin haritanız olsun. Hayvanlar, teknoloji, doğa, onu ne heyecanlandırıyorsa oradan başlayın. Bazen ailece katılacağınız tek günlük bir etkinlik bile o kıvılcımı çakmaya yeter. Unutmayın, ergenlik ben kimim sorusunun en gürültülü olduğu dönemdir. Gönüllülükse bu sorunun cevabını biz bir fark yaratabiliriz diyerek fısıldar. Sonuç daha çok anlam, daha az drama ve can sıkıntısı. Böylece siz de şarjı bitmeyen ergeninizin enerjisini dünyaya fayda yaratma yönünde kullanmış olursunuz. Bir yöntem tavsiye ederim.